Alo, Buket günaydın. Günaydın Zeynep Hanım, nasılsınız? Çok iyiyim. Döndüm şirkete gidiyorum. Aa, şey, bugün geleceğinizi bilmiyordum. İşim çabuk bitti. Sevindim. Yalnız izinlisiniz deyince ben şehir dışına çıktım. Bugün dönüyorum, ancak yarın gelebilirim işe. Tamam, tamam. Bugün de sensiz idare edelim bakalım. Teşekkür ederim Zeynep Hanım. Görüşürüz. Bay bay. Dur bakalım. Bugün siparişleri getiremeyeceğim. onu haber verecektim ben. Biraz rahatsızım da yapamadım ondan. Yarına olur mu bilemiyorum. Bir dakika. Ben sizi sonra konuş, arasam. Konuş konuş. Süheyla. Geldim. Affedersiniz. Kim Yarına o Yarını ama? Tamam. Sanmıyorum. Belki öbür gün. Tamam telefonlaşırız o zaman. Tekrar özür dilerim kusura bakmayın ne olur. İyi günler. İki gün idare edecekler ama böyle giderse işi başkasına verirler. İki güne kalmaz. Sen selameti çıkarsın buyurun, yavrum. Memur bey, buyurun buyurun. Lütfen. Kim geldi? Geçin, geçin memur bey, geçin. İyi günler. İyi günler. Hoş geldiniz evladım. Sana paket gelmişti. Bana mı? Kim yollamış? Gönderen belli değil. Kuryeden ben aldım. Kontrol ettim temiz. Ama açarken yanınızda olmam lazım. Anladım. Size de zahmet oluyor böyle. Vazifemiz. E, merak ettim aç. Tamam. Aa, ne bu? E, gelinlik. <laughs> Halil mi yolladı acaba? Ne bileyim. Eyvahlar olsun. Üstüme iyilik sağ. Olun. Bir de kağıt var. Kim yollamış? <laughs> Mustafa. Elimi kesmeye cesaretim var Melekçe. Seni öldürmeye de sıranı bekle. Önce bu gelinliği üstünde göreceğim, sonra cezanı vereceğim. Menekşe. Menekşe. Menekşe kızım. Menekşe. Sağ ol. <laughs> Canım. Halil çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Menekşe. Menekşem. Menekşe ne oldu? Ya bir paket geldi içinden yerinlik çıktı. Ne? Ya kan içinde Halil o yollamış. Allah kahretsin! Allah kahretsin! Not yazmış bir de. Ya elini kesmiş Halil. Bana kanlı gelinlik göndermiş. Öldüreceğim diyor. Asıl ben o iti öldüreceğim. Esas ben öldüreceğim onu. Menekşe komiseri arayıp geliyorum şimdi canım. Polis aldı götürdü zaten. Ya ne olur Halil. Bulsunlar artık onu yakalasınlar. Ya çok korkuyorum, dayanamıyorum artık. Canım, lütfen sakin ol. Lütfen sakin ol. Dediğini yapacak, bana zarar vermeden rahat etmeyecek. Hiçbir şey yapamayacak. Son çırpınışları o için. Hemen arayacağım Ömer'i, hemen şimdi arıyorum canım. Menekşem, korkma, evde güvendesin. Geliyorum ben de yanına. Günaydın. A Alo. Kapatıyorum, hemen arayacağım kim geldi? Bosna kaçağı döndü. Zeynep mi? Evet kapat sen dediğim gibi sakin ol tamam mı? Tamam. Niye gittin? Ne işin vardı Bosna'da? İnanmıyorum ya. Bu şirkette hiçbir şey gizli kalmıyor. Sen benim sorularıma cevap ver. Ne işin vardı Bosna'da diyorum. Senin İzini sürmeye gittim Ali. Rakamların sırrını öğrenmeye. Çok değerli ve önemli şeyler öğrendim. Hayatın kadar önemli şeyler. Sahip olduğun her şey kadar önemli Halil.